Olay yeri inceleme polisi gidip alamazken Osman Ak denilen ki o zaman kızak görevde, orada hiçbir sorumluluğu yok. Osman Ak gidip Necip Hablemitoğlu'nun çalışma bilgisayarını alıp iki gün ortadan kayboluyor. Bunu da Nuh Mete Yüksel'le birlikte yapıyor. Nuh Mete Yüksel de sorumlu değil o soruşturmadan. Bunların hepsini siz ortaya çıkartabilirdiniz. Hanefi Avcı'ya sorsaydın bunları o zaman Cüneyt Özdemir, bunları ortaya çıkarsaydın. Yok, çıkartamazsın. Neden? Çünkü olayın arkasında askerlerin olduğunu biliyorsun ve sen askerlerden korkarsın. Çünkü o zaman güç kimdeyse ondan korkuyordun. Kendin zaten itiraf ettin. Sivas olaylarında askerin rolünü tespit ettik. Askerleri o dönem çekiyorlar oradan. Eylemcilere, işte o saldırganlara yol veriyorlar ve onlar gidip Madımak Oteli'ni yakıyorlar. Biz bunu teslim ettik, tespit ettik fakat yayınlayamadık. E niye yayınlayamadık? Ya o dönem işte askerler çok güçlüydü, korktuk dedin kendin. Kendi YouTube kanalında canlı yayında söyledin. O dönem acaba Necip Hablemitoğlu suikastinin üzerine gitmemen, bütün imkanların olduğu halde bu korku nedeniyle miydi? Şimdi kimden korkuyorsun? Bak her bir videomda neredeyse yolsuzluklardan bahsediyorum. Bütün Tayyip Erdoğan rejiminin suçlarını ortaya çıkartıyorum. Bütün yolsuzluklarını anlatıyorum. Bir tane yolsuzluk dosyası yapabiliyor musun? Yapamıyorsun. Şimdi Tayyip Erdoğan'dan mı korkuyorsun? Ha diyeceksin ki ya sen Almanya'dasın, rahat rahat konuşuyorsun da bunları anlatıyorsun filan. Sen de Amerika'daydın. Amerika'da olduğun sürece rahat rahat bunları anlattın mı? Cesurca. Anlattın mı? Üzerine gittin mi? Ben sürgündeysem sürgündeki bu ifade özgürlüğünün filan hakkını veriyorum. Sen Amerika'daki sürgünde filan da değil. Gayet ekonomik olarak sen multimilyonerlik bir adamsın. Böyle Amerika'da bunları yaşarken bunları anlattın mı? Yok. Ne yaptın Amerika'da? Rıza Zarrab davasına gittin. O Rıza Zarrab davasında yayın yaptın her gün ve Tayyip Erdoğan'ın hoşuna ne gidecekse o cümlelerle yayın yaptın. Rıza Zarrab Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanını, kabinesini, bütün rezilliğini ortaya döküp Türkiye Cumhuriyeti'ni rezil rüsva ederken bundan hesap sormadın. Sen Tayyip Erdoğan'ın hoşuna ne gidecekse onları söyledin o yayında. Ondan sonra sana Türkiye'nin kapıları açıldı. Geldin rahat rahat şimdi tatil beldesinde arkında arkanda cırcır böceği sesleriyle kendini ahkam kesiyorsun. Necip Hablemitoğlu meselesini Cevheri Güven'den mi öğreneceğiz? Evet, benden öğreneceksin. Hadi söylesene, Necip Hablemitoğlu soruşturmasını kapatan bir numaralı isim dönemin Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Fahri Kasırga, şu an Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanı. Bu nasıl iş ya desene hadi bakalım.